Geçenlerde ismini vermeyeyim, yasal değil. Bir deponun, bir holdinge bağlı bir deponun içinde bir iş kazası oldu. Bu iş kazasının sebebi o kadar komik bir sebeple iş kazası oldu ki inanılmaz derecede gülersiniz. Akşam gecenin işte bir ikisi, depo kapalı. Kapıda bir nizamiye güvenlik görevlisi arkadaş var. Şoför diyor ki geliyor, ben ürün getirdim. Benim rampaya alır mısın diyor. Yatacağım diyor, uyuyacağım, uykum var diyor. Güvenlik de kendince iyi niyet gösteriyor. Diyor ki olur abi diyor ya, seni rampaya alalım da yat uyu diyor. Sabah sekizde de geldikleri zaman arkadaşlar diyor, açarsın kapaklarını, malını boşaltırsın diyor. Ürününü boşaltırsın diyor. Rampaya çekecekler arabayı. Bakın depo kapalı. Kanunen kapalı bir yere ürün getirmek için depoya tırın yanaşması, rampaya yanaşması kanunen uygun değil. Bunları anladık. Güvenlik görevlisinin görev tanımında da böyle bir şey yok. Ama iyi niyet nereye götürüyor bak insanları. Yaşadım yani bunu ben. Daha yeni. Rampaya yanaşırken rampanın bulunduğu ortamda kafasının üstünde bir ışık olması lazım değil mi? Aydınlatmak için. Işık yok. Yanmıyor. Geçmiş. Ampul geçmiş. Rampaya yanaşırken tırcıya güvenlikle gel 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 abi gel gel diyor. Tam orada bir tane palet düşmüş. Tam oraya bir palet düşmüş. Son anda fark ediyor. Diyor ki ya palet düşmüş, adamın tekeri patlar diyor. Şu paleti alayım diyor. Tam alırken çıkartamıyor. Tekerle rampa arasında sıkışıyor palet. Çıkaramadığı için de tasavvur edin kafanızda. Onu çıkarmaya uğraşırken kamyonda tabii daha da geliyor, yanaşıyor. Rampayla kamyonun arasında adam ikiye bölünüyor. Paket çıkıyor. Şimdi ben oraya gittim. Bir de ben bilir kişiyim ha. Yani bir de ben bilir kişiyim. Allah'tan bu dosya bana gelmedi. Dediler ki hocam bizi kurtar. İşverenin söylediği söze bakar mısın? Hocam bizi kurtar. Ya sizi nasıl kurtarayım ya? Sizi dedim ya, sizin işiniz artık Allah'a kalmış. Yani sizi ben nasıl kurtaracağım? Şimdi tehlikeleri ve yanlışları bir sıralayalım. Sen neden güvenliğe böyle bir şey yapmaması gerektiğiyle ilgili bir eğitim vermedin? Doğru mu? İki, şoför arkadaş neden ısrar ediyor, rampaya çekmeye çalışıyor aracını? Sorumlu yok. Depoda sorumlu yok. Aydınlatma yetersiz. O malzeme neden akşamüstü vardiya bitiminde vardiya sorumlusu tarafından kontrol edilerek